Hayır. Yapma. Hayır. Ne olur yapmayın. Ne olur yapmayın. Sefer. Senin ne işin var burada?
Ne gördün?
Kalabalık bir sokak ortasındayım. İnsanlar bana bakıyor. İnsanlar bana gülüyor. Ben...
Vicdan korkak yapıyor hepimizi.
Ne kadar zamandır buradasın?
Bu ne kadar zamandır burada?
Ben unutmuşum.
Sen benden bir şey saklıyorsun.
Sefer, biz bunları konuştuk. Sen niye anlamak istemiyorsun?
Anlamak istiyorum Sema. Boşa koyuyorum dolmuyor. Doluya koyuyorum almıyor. Anlamak istiyorum. Senden tek bir şey istiyorum Sema. Bana bak. Bana bak. Sema. Sema bana bak. Gözlerimin içine bak. Sema gözlerimin içine bak. Bana bak. Şimdi bana beni sevmediğini söyle. Ben de seni ömrünün sonuna kadar rahat bırakayım. Sema bana bak. Gözlerimin içine bak.
Ne var lan?
Sefer yetiş Sefer, Sado vuruldu.
Ne diyorsun lan? Kim vurdu?
Poyraz vurdu aga. Bu Ayşegül'ün hastaneye giriyoruz şimdi.
Tamam geliyorum.
Ne olmuş?
Sadrettin'i vurmuşlar.
Ne? Ben de geliyorum, bensiz gitme.